Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. üç bin liralık avizeyi elli T L gibi bir fiyata mal ettim. Gelin birlikte izleyelim. Kraft kağıt kullandım ve bir tane duy lazım. Bu ister beyaz ister siyah tercih edebilirsiniz. Ee, benim elimde önceden kestiğim bir şablonum var. Tam olarak bu şekilde. Ve bunun gibi on tane parça çıkaracağım. Bu şekilde on parça kağıt kestim. Ve bunu böyle birer santim aralıklarla, eskiden yelpaze yapardık küçükken. O şekilde yelpaze gibi katlıyoruz.
Ve kağıtlarımız hazır. on parça yaptım. Yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ben ince, bu inşaat teli galiba. Böyle bir tel kullandım. Bunun bir tık kalınını da kullanabilirsiniz. Ee, kabloya sarması kolay olsun diye aslında ben ince tercih ettim. Yine on tane eşit parça olarak kesiyorum tellerimi.
Tellerim hazır. Telimi uç kısmını üç santim böyle geriye büküyorum. Orası biraz daha kalın olsun, daha destekli dursun diye. Ve silikon yardımı ile silikonu tam kağıdımın ortasına sıkıyorum ve o büktüğüm kısmı buraya yapıştırıyorum. Kalan kağıtlardan ince bir şerit kesiyorum. Yaklaşık dört santim uzunluğunda. Kağıdı büzdüğüm yeri bu kağıtla yapıştıracağım. Çünkü orada bir bant görüntüsü hoş olmayacaktır. Aynı dokuda görünsün diye kalan kağıtları da bu şekilde değerlendirdim. Silikon yardımıyla kağıdımı yapıştırıyorum. Ve kalan parçaların hepsini bu şekilde teli tam orta kısmına gelecek şekilde hepsini yapıştıracağım.
Evet, videomun sonuna doğru geliyoruz. Duyuma şimdi uçta kalan o uzun kısımları kabloya doluyorum. Sıralı bir şekilde. Sonra tabii ki tekrar şekil vererek düzenleyeceğim. Bu işlem bittikten sonra duyum hazır olacak. Ve son parçamı da taktım. Çok güzel oldu. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Siz de çok güzel, çok ucuz maliyete böyle Pinterest bir avize yapabilirsiniz. İyi akşamlar.